18 Mart Şehitleri Anma Günü ve Çanakkale Zaferi'nin 107. Yıl dönümü dolayısıyla Ahde Vefa Derneği'nde sohbet programı düzenlendi.
Ahde Vefa Derneği'nde gerçekleştirilen sohbetin konusu Çanakkale oldu. Sohbete STK temsilcileri ve davetliler katıldı. Sohbet öncesi başta Çanakkale şehitleri olmak üzere bütün şehitler adına Kur'an-ı Kerim tilaveti okundu.
بالصبر والصلاة.
Ahde Vefa Derneği Başkanı Burhanettin Özdoğan, Çanakkale Zaferi'nin milli mücadeledeki önemine değindi.
Çanakkale tarihimizin şeref levhalarından biridir. Bu millet etten duvar örerek Çanakkale'yi geçilmez yapmıştır. Milli mücadelenin başarılı olmasında Çanakkale'de kazanılan özgüven büyük etkisi vardır.
Emekli Albay Yavuz Gezer, Çanakkale Zaferi'nde yaşananları katılımcılara aktardı.
Siperlerin 10 metre ile 50 ve 100 metre arasındaki şeyde gidip geldiğini, savaşın bir an kaybedilip bir sonraki saat tekrar kazanıldığı yerdir Çanakkale. Çanakkale'de erler generallerle birlikte vuruşurlar. Orada artık rütbe yoktur. Orada bombaların hercümerç ettiği yerden kalkan kanlar içerisindeki askerler dizlerinin üzerinde doğrulur. Süngüsüyle düşmanın savunma hatlarını yarar, ele geçirilen toprakları geri alırlar.